Selam. Nasılsınız? Ben iyiyim. Gayet iyiyim. Bugün pazartesi günü başladım fizik. Bu yağmurda nerelerdeyim bakar mısınız? Fizik tedaviye gidiyorum. Şişli. Şöyle göstereyim. Böyle yağmurda. Neyse ki çok hızlı yağmıyor. Nihayet E L ikiye bindim. Ama ne yağmur bugün böyle ya. Bu anlamadım bu kadar yağmur. Her camlar buhar içinde. Böyle. Neyse eve gidelim de bir de kedi işi var bu yağmurda. Kedinin arka bacağı bir tuhaf. Basamıyor edemiyor ta kalçadan. Ne oldu bu erkek kediler? Şey halbuki kısır ama niye kovalarlar arkasından bilmem. Neyse işte otobüse bindik şimdi, alayım telefonumu, oyun oynaya oynaya ineyim yirmi dakika. Haydi görüşürüz, hoşça kalın. Fiziğe bugün çarşamba günlerden üç gündür fiziğe gidiyorum. Doktor beşinci günden sonra faydasını görürsün dedi. Ondan sonra işte o pazartesi günü çıktım. Nereye gittim? Bir yere gittim. Bir şey yaptım ben ama unuttum. Salı günü dişçiye gittim. Fizik tedaviden çıktım. Metroya bineceğim tam. Kartımı arıyorum, yok. Hakkı dedi ama sabahleyin. Kartın dedi, montunu değiştiriyorsun, kartın kalmasın dedi. Yok canım ya, kalır mı? Ben koymuşumdur illa oraya. Yani. Unutmayalım da.
İstiridye mantarı kültür mantarı değil mi yani?
O da kültür, o da kültür canım, o da kültür.
Ayrı ayrı yazmış. Demek ki bu Portakalcının buradan geldik.
Hmm.
Nişantaşı'nın yanına.
Hı hı.
Aşağıya mı yukarı mı?
Yukarı gidelim, aşağı gitmeyelim.
Kredi kartı geçerlidir diyor. Bak sana.
Hı.
Değil mi? Fiyatı da ona göre veriyor. Zannetmiyorum ama.
Marul alalım, roka alalım. yüz elli liraymış İstanbul.
Ne alacağını kafadan toparladın mı?
Karnabahar, havuç, ıspanak.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ne? Şu biber kaç liraymış onu soralım.
Adam bastığını o aşağıya bırakmış.
Bugün aldı gece mantar çıktı dedim. Perşembe pazarından mı?
O Perşembe pazarında.
Kere Perşembe, Cuma.
Birkaç tane pancar alalım. Pazarı da bitirdik. Şimdi arabaya yakıt almaya gidiyoruz. Sonra da eve dönüp yemek yapıp yemek yiyeceğiz. Bugün dahiliye doktoruna gittim. Bu endokrinolojiden randevu almak için dahiliye doktorunun önünden geçmek gerekiyor. O bir yol varmış, onu açıyor. Ben ondan sonra randevu alabiliyorum. İşte şeker şeylerini gördü, tahlil sonuçlarını falan. Tamam dedi, açtım dedi. Bakalım alabilecek miyim randevu? Ondan sonra bugün de ha işte yaptım. Ondan sonra geldik. Geldim eve, yemek yedik. Ben normal rejim yemeğimi yedim. Ondan sonra Hakkı'yla bu kediyi dedi Hakkı şey veterinere götürelim, kalçasında böyle bir şey var, şey yapamıyor, basamıyor falan filan. Onu veterinere götüreceğiz derken Hakkı dedim gel bunu Bahçeköy'de şey var ya, Sarıyer Belediyesi'nin veteriner işleri, oraya götürelim. Saatte geç olmuştu, beşte kapanıyor orası, koştur koştur. Neyse trafik açıktı, biraz rahat gittik. Dört buçuk gibi oradaydık, verdik. Adamlar bizde dediler röntgen yok. Bunu işte herhalde Kısırkaya'da bir yerleri var ya, oraya götürmemiz gerek. Bir röntgen çekilsin, sanki bir kırık var gibi orada dediler. Ondan sonra işte telefon numaralarımız bu. Siz bizi buradan ararsınız. Ben de telefon numaralarımı verdim, adresini verdim falan filan. Bıraktık kediyi, geldik bizim piti pitiye. Ondan sonra daha önce de e, Sarıyer Belediyesi'ne gene haber vermiştim. Bizim bu e, bir kedi var, beyaz kırcıllı. Üç, dörttü üç yavrusu kaldı. İkisi kız, biri erkek o yavruların. Hiç değilse anneyi kısırlaştıralım dedik. E, yarın sabah işte aradılar en sonunda artık bugün. Ee, şey olacak, yarın gelip sabah öğlen arası şey yapacaklarmış, gelip o kız, şey büyük kediyi, anne kediyi alacaklar. Eğer yakalayabilirsek iki tane de dişi kedi yavrularından, ikisi dişi. Belki onları da yakalayabilirsek onları da vereceğiz. Ben de yarın buradan on buçuk on bir gibi çıkıyorum. Doktor on bir gibi çıkıyor sağ olsun benim için. Yani geç gidiyor işe. Ben fizik olup geliyorum. O arada Hakkı bakalım nasıl uğraşacak onlarla bilmiyorum. Adamlar da benim telefon numaramı biliyorlar.
Neyse o arada da Lena bu arada kocasıyla uğraşıyor, size göstermiştim ya, hastaneye gitmiştik. O eve geliyor, eve şey yapıyorlar, çıkarıyorlar. Burnunda beslenme hortumu ta mideye kadar onunla iniyor. Getiriyorlar eve, bir koltukta yatırıyorlar onu. Ondan sonra e, küt diyor, çekiyor, çıkarıyor. Ellerinin bağlanması lazım. Bağlanacak gibi yatak yok. Yani beş kere falan gittiler hastaneye. Tekrar ambulansla hastaneye gidiyor. Ambulanstan geri geliyor. Neyse işte bir yatak kiraladık. O geldi bugün. Ben gene şeydeyken adamlar beni arıyorlar fizik tedavide. Ya konum atsanıza şunu bunu falan filan. Neyse dedim. Ben buradan atamam konum. Lena da oradan bilemiyor konum atmasını. Ondan sonra işte neyse bulmuş adamlar, getirmişler. Şimdi bizde şeyli havalı yatak var. Onu götüreceğiz. O da hastaneden gelirken arayacak ki İbrahim'i yatırmadan o havalı yatağı koyalım oraya. Ondan sonra kadıncağız işte evde tek başına bakmaya çalışacak o adamı. Bir tane bakıcı bulmuş. Günlük iki bin lira istiyormuş. Artı yemek parası. Sabah bile demiş benim kahvaltı paramı ver, iki yüz lira kahvaltı parası istiyor kadından. Yani böyle soymaya çalışıyor kadıncağızı. Neyse işte eczacı Fikriye Hanım var bizim burada, sağ olsun. Şey yapıyor, o da bir yardım toplayacak. Yatak aradılar, bulamadılar. En sonunda kiraladık mecburen. İşte öyle. Şimdi onu bekliyorum. Ondan haber bekliyorum. Haber etsin de Hakkı'yla beraber gidelim. Onlar gelince evin kapısı kilidi orada. Açsın. Sen dedim oradan ambulansa binerken haber ver de dedim biz de çıkalım. Sonra seni bekleyelim. O yatırana kadar adam, adam yatırana kadar getiren ambulansçı şey yapsın. Bizim de hiç halimiz yok ki. Bizim ne hakkı ne Hakkı'da hal var ne bende hal var. İkimiz de fizik tedaviye dünyanın parasını döktük yani. Bir de şimdi bir şey kaldırıp şey yapacak halimiz yok. Anca o yatağı oraya sereriz. Neyse baksın bakalım yani, zor iş. Yaşlılık zor. Birine muhtaç olmak çok zor. Allah inşallah hep öyle dua ediyoruz. Annem de öyle dua ederdi de öyle dua etmekle olmuyor. Neyse kaderin onu çekiyorsun. Görüyorsun. İnşallah öyle değildir kaderimiz. Kızı olanlar gene şanslı, kız evlat anneye babaya daha vicdanlı da erkek evlat öyle olmuyor. Yani karısı olduğu için olmuyor. Ha, bizimki olur olmaz bilemem. İnsanların iç yüzü Gerektiği zaman çıkıyor. Yani şimdi çok iyi olur mesela. Mesela gelinin harika bir insandır, şöyle iyidir, böyle iyidir ama iş oraya gelince farklı oluyor olaylar. Bilemem. Allah sütüne havale etsin. Öyle derlerdi bizde. Yani. Neyse kaderimizi çekeceğiz. Öyle görüyor insanların hepsi. İşte böyle kaç gündür şey yapamadım bir türlü. Yarın da, aa, geçen gün Decathlon'dan bir ayakkabı aldım. Yarın da onu geri vereceğim. Yarın değil, belki öbürsü gün geri veririm onu. Evet. Tırnaklarım batıyor. Ayakkabı üstten basıyor. Canımı yakıyor. Tırnak batması da çok kötü bir şey. Ya onu gidip kestirip düzelttirmem lazım. Bir de o iş var. Ay vallahi sıkıldım. Kendimden sıkıldım. Şurada birkaç gündür fotoğraf yükleyeceğim. Ee, Getty İmage'a. Millet Getty İmage'a abone bile olamıyor, giremiyor. Ben girmişim etmişim, fotoğraf yüklemiyorum. Ondan sonra şey, yani onun vergisi de veriliyor, her şeyi veriliyor. Vergi formu gönderiyorsun, fer-, vergi formu şey yapıyorsun. Güzel güzel şeyler var, fotoğraflarım var. Shutterstock artık bir şey oldu. O bir bozuldu mu, ne oldu bilmiyorum. Fotoğrafları al-, yüklüyorum, almıyor. Bakıp kontrol edip almıyor bile içeriye. Ben de sildim oradaki, yani almadığı fotoğrafları içeriye. Shutter, şey, Getty Image'a yükleyeceğim şimdi de. Yani bir karamboldan dolayı hiç bilgisayarın başında kafam rahatlaması lazım. Öyle kolay değil oraya da onları yüklemek. İşte fotoğraf ne anlatıyor, yabancı kelimesi yok, bilmem nesi yok, İngilizceden, şey, Türkçeden İngilizceye çevir, yok taglerini koy, bilmem ne bilmem ne yani. Rahatlamam gerekiyor ama o da yok. İşte pa-, pazartesi o, perşembe bu, yok yemeğin şu, yemeğin bu, yemek yap, yemek kaldır. Yok şu kadar yemek ye, bu kadar yemek ye, yok kan şekerini ölç, bilmem ne. Kan şekerim bugün seksen altıydı. Kilom da seksen bir nokta altmıştı. seksen bir nokta altmış. seksen sekizden başladım. Bir buçuk ay falan oldu. Bir buçuk ayı geçmiştir. Tabii tam bir buçuk ay. Aşağı yukarı tam bir buçuk ayda seksen sekizden seksen bir altmışa. Yani iyi gidiyorum. Bir de bakalım endokrinolojiyle de bir konuşayım, görüşeyim de ne olacak. Yani olaylar böyle. Görüşürüz.